Riyazüs Salihin İmam Nevevi Cilt bir Hadis yüz elli iki. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hutbe verirken ayakta duran birini gördü ve onun kim olduğunu sordu. Ebû İsrâîl'dir. Kendi kendine güneşte durmayı, oturmamayı, gölgelenmemeyi, konuşmamayı ve oruç tutmayı adamıştır dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona söyleyin, konuşsun, gölgelensin, otursun ve orucunu tamamlasın buyurdu.